Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Görmüş olduğunuz gibi Brown Ligorin. Horozları bugün salıyorum çünkü gerçekten hayvanlar çok kötü durumda. Çamurdu, şuydu, buydu. Sen, sen çık bakayım, senin yerin orası değil. Bunlar burada yemlerini yesinler dostlar. Bunlara sarımsak tedavisi yapacağız. Silver Brakel horoz. Çocuklar kavga yok, kavga yok. Gel bakayım sen buraya, gel. Gel bakayım buraya. Arkadaşlar bu mavici horoz, diğer Lakenvelder horozumuzla çatışma içine girdiler. Hemen ayırdım. Sussex horozumuz, Sussex tavuğumuz, Bresse tavuğumuz çıkmış. Silver Brakel horoz çıkmış. Isabel Ligorin çıkmış. Lakenvelder horozlarımız çıkmış. Arkadaşlar süs grubu orada. Ya süs grubu da demeyeyim yani. Bizim hem yumurtacı hem etçi. Değişik ırklar. Ama ilk defa onları dışarı salayım dedim. Çık sen de çık. Sen de çık. Çabuk. Yaramazlar. Hem yiyorsunuz hem de tavuklarının yediğine içtiğine göz dikiyorsunuz ya. Olmaz böyle bir şey. Kucağımda ötüyor erkeğe bak. Erkek. Dur dur. Onu elimi dikiyor. Şu grubu ben içeri girip çıkartacağım dostlar. Abi çok kötü ya. Çok kötü. Ne yapsak olmuyor. Her yer akıyor ya. Geçin dışarı hadi. Hadi çocuklar hadi. Hadi kızlar. Haydi.
Haydi. Haydi bak, hadi, hadi çocuklar, hadi, hadi. Hadi çocuklar, hadi. Bafrigorin yumurtaya gelmiş. Hepsi gelmiş, hepsi. Arkadaşlar çıkmıyorlar. Zorla çıkartsam bir de çıkartmasam. Neyse çıkartmayacağım ya. Geç hadi geç. Bir horoz da atladı. Serdar'la birlikteyiz. Geldik. Vallahi bir şey söyleyeceğim dostlar. Ne çektiğimi bilmiyorum yani. Bu da kucağımda ötüp duruyor. Yani ortalık o kadar karışık ki, sistemsiz ki, ne diyeceğimi de bilmiyorum. Aferin sana ya. Bunlar da burada dolaşsınlar. Kim kime dumduma. He yavrum. Seni salsam sen şimdi gideceksin, ortalığı karıştıracaksın. He? Duman çık oradan. Çık. Bak sözümü dinle. Çık. Çabuk. Çabuk. Tavuklar çıkmıyor dostlar. Ben onlara biraz yem atarsam belki çıkarlar. O arada şu mavici horozu sarayım, biraz ortalığı karıştırsın bakalım. Hadi git. Seni yaramaz. Tam böyle ortalığı karıştırmaya birebir yani. Bak bak. Bak sırf olay arıyor kendine bak. Olay arıyor kendine ya. Başka hiçbir şey değil. Bak. Buradan biraz yem getireyim. Şunları dışarı çıkartayım. Ya sen buraya yemin içine mi yattın Koko? Seni Koko, seni Koko seni. Seni yaramaz Koko seni. Hemen de yumuşacık arkadaşlar. Folluk yok ya. Hemen gitmiş. Bakın yem çuvalının içine yumurtlamaya yatmış kuzum benim ya. Az kaldı kuzum, az kaldı. Hadi bak. Heh. Haydi bakayım çocuklar, çıkın dışarı.
Ey gidi lakenveliler, tavuğa bak ne hallere düşmüş ya. Tamam bir şey yok, bir şey yok hadi. Bafligor'un tavuğumuz. Tam yumurtluyor arkadaşlar. Hiçbir sıkıntısı yok ama dediğim gibi yumurtasını alamıyoruz. Bu bizim karışık elmas kümes dediğimiz kümesi hiç salmadım bu zamana kadar. Tavuklar dışarıya alışık değil. Vallahi dışarı çıkmıyorlar. Böyle parça parça çıkanlar atanlar var. Onun dışında dışarıya çıkan yok dostlar. Onlar bakalım yavaş yavaş dışarıya çıka dursun. Biz de şöyle gidelim. Burada horozlar bir kendilerine gelsinler. Bugün hava kar yağışı geliyor arkadaşlar. Bunlar da bizim Hint askerler. Kar yağışı geliyor. En azından bugün hava güzelken yerler çamurlu ama en azından bir iki toprak yesinler. İki oradan yeni çıkan çimlerden yesinler. Belki ihtiyaçlarını karşılarlar dostlar. Ne bileyim daha iyi olur. Evet, elmas kümesi açmaya çalıştık dostlar. Daha çıkmadılar. Horozların çoğu dışarıda ama. Çok böyle birbirleriyle bir kavga gürültü yok şu ana kadar. Bir iki ufak tefek şeyler oluyor ama şu anda yok. Beçleri saldık zaten. Onun dışında Mahmut abiden şey alacağız. Dişi beçlerimizi alacağız bugün. Ondan iki tane de beyaz, orijinal saf beyaz benim verdiğim Amerikan ördeği dişileri fazla var. Ondan isteyeceğim. İki tane de ondan alacağım. Ondan sonra şu kar bir yağsın hayırlısıyla. Sonra kurusun. Ondan sonra arkadaşlar bakacağız. Lady hala doğum yapmadı. Bunun bilgisini vereyim size. Lady hala karnı kocaman maşallah. Bakımına devam ediyoruz. Ama biraz bayağı bir nazlı şu an kendisi. Doğum öncesi. Tommy çok kıskanıyor onu. Üstüme atlamayın çocuklar. Tommy çok kıskanıyor. Böyle böyle devam ediyoruz. Serdar Baba'yla birlikteyiz.
Yabandan YouTube kanalımıza da arkadaşlar videomuzu çekeceğiz. Onu da pazartesi akşam saat on dokuzda yayınlayacağız. Serdar ne diyor şu hallere?
Ya bir an önce şu yukarısı bir şey olsa da havalar bir güzel gitse de abi. İçim daralıyor ya.
Daralıyor değil mi?
Dünyam kararıyor vallahi.
Vallahi billahi benim de ya. Yani şu durum ne desem ki yani. Ne desem gelmiyor işte işte gelmiyor.
Elimizden bir şey gelse gelmiyor.
Psikolojim bozuldu benim de. Evet arkadaşlar. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı arkadaşlarım unutmayınız. Lady'miz de yanımızda. Yine her zamanki gibi kamera arkasında, onu seviyorum. Bakalım hayırlısı diyoruz.
Canım sıkıldı.
Değil mi?
Vallahi ya şunu şu salıyoruz ya şeyi. Yani çok zevk alamıyorum.
Değil mi? Hepsi böyle ceylan gibi parlıyordu. Şu duruma bak ya. Çamur içinde hepsi. Arkadaşlar bunların hepsi çamura bulanmış altın. Elbet, elbet o çamuru Serdar'la yıkar. Altındaki cevheri de yakın zamanda ortaya çıkartırız. Hayırlısı diyoruz. Köroğlu ne yapıyorsun?
Böyle oluşu mu?
Evet, kuyruksuz. Selametle kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepsi buradalar arkadaşlar. Bırakmazlar yani. Hiçbir şekilde bırakmazlar babişlerini. Garip, seni yaramaz garip seni. Seni yaramaz garip seni. Seni yaramaz garip seni. Koyun garip, koyun. Garip dedikçe Lady de kıskanıyor ismini söyledikçe. Öyle de akıllılar. Fazla hav havlama, Hüseyin amcanın radarına girersin bak. Ben sana söyleyeyim. Yavru fazla havlama. Radara girersin. Sessiz sakin kıyıda dur. Görüşmek üzere dostlar. Allah'a emanet olun.